Grifon, Türk mitolojisinde önemli bir yere sahip olan bir yaratıktır ve Orta Asya Türkleri arasında oldukça yaygın olarak kullanılmıştır. Grifon, kartal ve aslanın birleştirilmesiyle oluşur. Aslan, yeryüzündeki en güçlü canlıyken, kartal göklerdeki en güçlü canlıdır. Bu eşsiz yaratıkların geçmişi farklı kültürlerde de güçlü olsa da Türk mitolojisindeki kadar güvenilir değildir. Grifonlar Türkler için büyük bir öneme sahiptir. At koşum takımlarında, silah kabzalarında ve savaşa giden erkeklerin geride bıraktığı çadırlarını korumak için kullanılan kumaşlarda da grifon motifleri bulunur. Ayrıca grifonlar Orta Asya Türklerinin gömü geleneklerinde de önemli bir rol oynar. Pazırık, Noin Ula, Berel, Isık gibi kurganlarda grifon motiflerine sıkça rastlarız. Kısacası grifonlar Orta Asya Türkleri için hayatın her alanında önemli bir yer tutar.
Эки кылдуу топшуру.